Meteli günler. Hamsi var.
Bu nedir?
Balık seti.
Balık seti. Yerleştir bakalım balıkları.
Kaplumbağa da var.
Evet.
Bu var. Kırmızı balık var.
Evet.
Bunun bir şarkısını hatırlıyorum ben.
Neymiş?
Kırmızı balık gölde kıvrılı kıvrılı yüzüyor.
Kıvrıla kıvrıla.
Balıkçı Hasan geliyor. Oltasını tutuyor.
Evet. Bir tane daha var. Bir balık daha var. Sanki bu deniz atına benziyor, değil mi Meteciğim?
Deniz atı bu.
Evet, hadi yakala bakalım balıklarını.
Ama şu farklı şeyler balık değil. Bu deniz yıldızı.
Tamam, hadi yakala. Boşalt buraya. Tuttun mu? Evet, tuttum. Evet, diğerlerini yakala.
Başka set de göstereceğim size.
Hayır, bunu bitirelim bakalım. Hadi bakalım yakala.
Bu bittikten sonra başka bir set daha göstereceğim.
Peki gösterelim. Hadi bakalım.
Thomas'ı yapmıştık, hatırlıyorsunuz.
Bitirmedik ama. Bitirmedik. Yunus balığı kaldı.
Hamsi ve bunlar kaldı.
Hamsi kaldı.
Hamsiyi düz yap.
Evet.
Mıknatıslı bu, biliyorsunuz.
Mıknatıslı, evet anneciğim. Evet, Mete bütün balıkları tuttu. Son bir tane kaldı. Yakala yakala kırmızı balığı. Aferin. Yakaladı bütün balıkları. Balık setimiz, balık setimiz bitti.
Şimdi,
Değil mi anneciğim?
şimdi bu set.
Tamam, balık setimizi bitirdik arkadaşlar biz.
Biz şimdi bu setlere geliyoruz.
Bitti balık setimiz.